Hı. Patron. Çok teşekkür ederim size ben. Gerçekten o ev harika. Çok güzel bir ev. Bahçesi falan da varmış. <laughs> Çocuklar çok sevinecek buna.
Ay, ben nasıl ayrılacağım evimden, güzel kafemden, Suzan'dan, Firuze'den? Of Sadık, of.
Sihirle getiremem ki. Nerede olduğunu bilmiyorum. Acaba yukarıda mı? Anne anne, anne anne uyan.
Çilek sen misin? Uyanığım. Hayırdır?
Seninle konuşmam lazım anneanne, çok acil.
Geleyim mi hemen?
Yok sen gelme, müsaitsen ben gelim. Şimdi herkes uyuyor.
Tamam, bekliyorum.
Merhaba anneanne.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Geç otur şöyle. Konuşalım. Merak ettim.
Dedemle teyzem nerede?
Teyzen uyuyor, deden de bahçede.
Zaten yalnız konuşmamız daha iyi olurdu.
Tamam, seni dinliyorum.
Babam başka bir iş bulmuş. Haberin var mı?
Evet, haberim var. Umur amcan söyledi.
Ne abim ne ablam ne ben taşınmak istemiyoruz.
Ya Betüş?
Aslında o da babamı çok sevdiği için bu işe bir şey demiyor. Ama o da kafeden Suzan teyzeden ayrılmak istemiyor.
Çok haklılar ya. Ben de istemem. Şimdi onlar Ankara'ya taşınacak diye ben de şatoyu Ankara'ya taşımam gerek.
Diyorum ki anneanne, sen bir sihir yapsan diyorum. Babamın aklına şu iş değişime fikrini çıkartsan. Ben öyle sihirleri bilmediğim için sana geldim.
Taşınmayı düşünene kadar ben bunu niye düşünemedim? Hay aklınla bin yaşa.
Betüş'e söyledim. İyilik perileri, fanilerin kararlarıyla da oynamaz dedi.
Ben oynarım arkadaş. Bu sihir işe yarayacaksa oynarım.
Yani yapacak mısın?
Tabii, hem de hemen şimdi. Ama bu sihir uzun sürebilir. En iyisi sen eve git. Senin yokluğunu fark etmesinler. Ben işi bitirince size gelirim. Merak etme.
Teyzemi çok özledim. Onu öpüp geliyorum.
Tamam.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.